Esselamu Aleyküm kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Size göre hayal, bize göre gerçek. Tebliğ paketinin tevbe konusuyla devam etmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Tevbe nedir kardeşlerim? Kuluz, hata yapıyoruz, hatalarımız var. Zaten kul demek, eksik demek, nakıs demek, hatalı demek ya. Hani halk arasında da söylenen bir söz var ya, kul hatasız olmaz, Allah da afsız olmaz. Günah işliyoruz. Peki bu günahlarımızı nasıl tolere edebiliriz? Allah katında günahlarımızı nasıl sildirebiliriz? Yani manevi bir temizliği nasıl yapabiliriz? Hani zahiren temizlik yapıyoruz ya, ruhumuzun, kalbimizin temizlenmesi nasıl meydana gelecek? İşte bu da yine kişinin Rabbine yaklaşmasıyla alakalı. Kul olduğunu bilecek, yani haddini bilecek, yani sınırı aşmayacak. Adem babamızın söylemiş olduğu gibi söylerse, hani Allah Teala yeryüzüne indirince şöyle dua etti Allah Teala'ya. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lana ve tarhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbena zalemna enfusena. Allah'ım biz nefislerimize zulmettik. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lana. Şayet sen bizi bağışlamazsan lenekunenne minel hasirin. Biz kaybedenlerden oluruz. Bakın atamız, babamız Adem Aleyhisselam böyle demişken, yani onlar Allah Teala'ya son derece yaklaşmışken, tevbe etmişken burada biz de onları da hani taklit etmemiz gerekiyor ya. Çünkü biz bütün peygamberleri kabul ediyoruz. Bizim peygamberimiz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğu için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile hadis-i şeriflerde geçiyor. Ben günde 70 defa, başka bir rivayette 100 defa Allah'tan af talep ediyorum. Yani burada bize yine örnek oluyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için bütün hayatın bütün eksenlerinde, bütün alanlarında bizim için örnektir. Niye örnek dedim? Çünkü örnek kavramını Rabbimiz Kur'an'da bahsediyor. Estaizu billah, Rabbimiz buyuruyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak ki peygamberde sizin için güzel örnekler var. Örnek bir baba, örnek bir komutan, örnek bir yönetici, yani bunları örnek bir yönetici ve bunları çoğaltabiliriz. İşte bu yüzden hep örnek olarak Efendimiz Aleyhisselam ve diğer peygamberlerin yaşantılarına baktığımızda zaten kul eksik olduğunu görecek, hatalı olduğunu görecek, Rabbine yaklaşmış olacak.
Peki hakiki tövbe nasıl yapılır?
Hakiki tevbe nasıl yapılır? Her şeyin bir hakikati var. Bu işler ilk önce hani sahteden başlar, öyle söyleyelim. Mecazdan başlar, sonra hakikiye gider. Yani kul Diyelim ki kalben tevbe edemiyor, diliyle yapıyorsa buna devam etmesi gerekiyor. Yani zaten devam ederse buradan da buraya ineceği için hakikate ulaşacaktır. Yani biz hakikati şu şekilde algılarsak hata yapmış oluruz. Bir anda bütün güzellikler gelecek, bütün mükemmel bir şekilde tevbe edeceğiz, eksiksiz, kusursuz işlerimizi yapacağız. Eksiksiz ve kusursuz olarak Allah Teala'ya teslim olacağız diye düşünürsek, burada ben de başka bir şey söylerim. Kardeşlerim, en mükemmel ve tam olan Rabbimizdir. Bakın tekrar ediyorum. En mükemmel ve tam olan Rabbimizdir. Peki madem Rabbimiz tam dedik ya, biz ne yapalım? O zaman gayret etmeyelim mi? Hayır, bunu kastetmiyorum. Biz elimizden geleni, elimizden daha fazlasını, elimizden gelenin daha fazlasını yaparak gayret edelim. Uğraşalım. Hakikate ulaşmak için ulaşalım. Hakikat, hakikati yaşayanların peşinden giderek olur. Bu evinizde babanız olabilir. Eğer hakikati yaşamaya gayret ediyorsa oradan alabilirsiniz. Hani peygamberimiz peygamberler dedik ya, kim hakikati yaşıyorsa, nerede nasıl yaşıyorsa her birinden hani arı gibi çiçeklerden topluyor ya, biz de herkesten alabildiklerimizi alırsak bu hakikate nasıl ulaşılır? Yani önceden Allah dostlarının dibine, yanına gelirlerdi. Dizlerinin dibine otururlardı. Efendim yani ben Allah Teala'yı anıyorum ama hani dilimle anıyorum derlerdi. Hakikatini bir türlü yakalayamadım dediklerinde o Allah dostları onların manevi hastalıklarını iyi bildiği için, kalplerini mükemmel bir şekilde analiz ettiği için, çünkü Rabbim bu güzellikleri, bu özellikleri kendilerine verdikleri için hemen onlara şunu söylüyorlardı. Siz bunu bırakın demiyorlardı. Ne diyorlardı? Siz devam edin, gayret edin, devam edin. Çünkü kervan nerede düzelir? Hani yolda düzelir ya. Hani bir damlayı düşünün. Bir damla yere düştüğünde mermeri delmiyor ama ona devam ede, ede, devam ede, devam ede o suyun oradaki o akıntısı o mermeri bile parçalıyor. Yani kul devam ederek zaten hakikate ulaşır. Hani biz hakikati böyle bir anda bir paraşütle gökten gelsin veya bize bir USB takılsın diye beklersek burada zaten hata yapmış oluruz. Yani hakikati şöyle misal vereyim daha iyi anlaşılsın. Mesela örnek veriyorum. Buraya bir aslan resmi alsak bundan kimse etkilenmez değil mi? Herkes oturur, işte çayını içiyorsa çayını içmeye devam eder, sohbet ediyorsa sohbetine devam eder. Ama kapıdan bir aslan içeri girdiğinde ne yaparız? Değil mi? Camdan atlarız. İşte herkes bir yerlere sığınmaya çalışır. Çünkü niye? Hakikat geldi. Hakikat gelirse suret de gitmiş olur. O yüzden hakikatin de gelebilmesi için Hakiki mümin olmamız gerekir. Hakiki mümin olabilmemizde hakikatleri hayatımıza getirmekle olur. Hayatımıza getirdiğimizde o zaman hakiki bir kul, yani kulun diğer bir manası da kül ya, hani kül olunca hakikate de eriyor ya kardeşlerim, hakikatini elde etmiş olur. Yani biz hakikat için yola düşeceğiz, gayret edeceğiz. Tabi o arada üzerimize çamurlar, işte toz toprak gelebilir. Gayretimizden ödün vermeyeceğiz ve Rabbimize de dua ederek, ondan isteyerek Rabbim bana tevbenin de hakikatini nasip et. Böyle dua edelim. Çünkü Rabbim emir namına yaratmış olduğun neler varsa manevi, zahiri, batini, ledünni, şer'i, ilim, irfan, hikmet, feraset, fesahat, belagat, ilim, bilim, teknoloji, kabiliyet, selahiyet ve hakikat namına neler yaratmışsan ve bunların arz olunduğu yer ve mekan neresiyse onların hakikatlerini o hakiki yerden kalplerimize arz eyle. Bunu da senin rızan için istiyorum derse ve buna da devam ederse, kul da gayret ederse, yani illaki hakikat kendilerine nasip olanlara oldu da belki Rabbim de hani zaten duamızı kabul eder. Bir zerre de bir katre de oradan bize ulaşırsa bu da bizim için çok üst seviyede bir şey olmuş olur kardeşlerim. Yani biz taklit etmeye devam edelim, gayret edelim. Bu gayretimizin neticesinde hakikate ulaşmış oluruz.
Tövbe namazı nasıl kılınır?
Tevbe namazı, bu da çok kere sorulan sorular arasında aslında. Tevbe namazı nasıl kılınır? Kısa bir tarifini yapacak olursak, yani siz sabah namazının sünnetini veya farzını nasıl kılıyorsanız o şekilde tevbe namazını kılabilirsiniz. Yani eğer Hanefi mezhebine kişi müntesipse Sübhaneke'yi okur, ondan sonra Eûzü Besmele çeker, sonra Fatiha'yı okur, sonra bildiği surelerden kısa bir sure okur, birinci rekatı kılar, sonra kalkar yine Fatiha okur, ondan sonra yine Zamm-ı Sure okur, ikinci rekatta oturur ve bu şekilde tevbe namazı tamamlanmış olur. Yani tarifi bu şekilde kısaca ama içeriği nasıl, onun muhtevası nasıl? Yani bu tevbe namazını niçin kılmamız gerekir? Bir, zaten kendi günahlarımız, hatalarımız var. Bunlar için zaten kılalım. Tevbe namazını da şu şekilde kılarsak, bakın ümmeti düşünürsek, alemleri düşünürsek, unutma sen alemsin, bütün hücrelerin de gezegen. İşte yine ufkumuzu genişletir ve açarsak tevbe namazını şu şekilde kılalım. Kendimiz, ailemiz, atalarımız, hani soydan kimler varsa ve Rabbimin izin verdiği hangi kullar varsa Sadece yeryüzünde değil, alemlerde diyorum bakın. Birçok alemler var. Hani Efendimiz Aleyhisselam bütün alemlere gönderildi diyoruz ya. Bütün alemlerdeki kullar adına veya hani kısaca çok kafanızı karıştırmadan şu şekilde kısa ve öz cümleyle ifade edecek olursam, Rabbimin izin verdiği kullar adına dediğimizde Rabbimin izin verdikleri kimlerse onların adına tevbe etmiş olursunuz. Hani düşünsenize yarın Allah Teala'nın huzuruna çıkacaksınız. Tevbe ettiniz, bütün kullara da niyet ettiniz Rabbimin izin verdiği kullara. O arada siz onların adına devamlı tevbe namazı kıldınız ya, günahsız ağızla da dua ettiniz ya, onlar ki namaz çok büyük bir ibadet. İçinde dua var, zikir var, bütün ibadetler zaten mevcut. Bunlara devam ettiğinizde o kullar hayatını toparlamış, tevbe etmiş, birçok güzellikler yaşamış, işte açıksa kapanmış, tabii sizin bundan haberiniz yok. Yarın Allah Teala diyecek ki kulum gir cennetime, şu şu makamlara, şu üst seviyelere derken Rabbim ben bunları hatırlamıyorum, yapmadım. O zaman Rabbin sana diyecek ki kulum sen başkalarını düşündün ya, başkalarına niyet ettin ya, başkalarının affolmasını istedin ya, senin duanı kabul ettim. Sen onların, senin o duaların vesilesiyle sen onlara merhamet ettiğin için onların günahlarını da bağışladım. Hep beraber cennete girin diyebilir. Yani burada başkalarını düşünerek yapacağımız neler varsa hepsini böyle yapalım. Bir de şunu anlatmak istiyorum aslında. Tabii bu bir tavsiyedir. Yine buna kendiniz karar verin. Amel defterimizde hani ibadetler yapıyoruz ya, sevaplar birikiyor ya. En azından haftada bir, hani mesela cuma gecesi olabilir, daha özel bir gün olduğu için bütün amel defterimizdeki ibadetler neler varsa başta Efendimiz Aleyhisselam'a, Adem Aleyhisselam'a, bütün peygamberlere, işte sahabe-i kiram'a, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytine, Ensar'ın, Muhacirin, Uhud, Bedir ehilleri gibi çoğaltabiliriz bunları. Bütün Allah dostlarına, Hazreti Kur'an'da maneviyatta görevli olan ayetlerde, surelerde, harflerde görevli olanların ruhlarına gönderdiğimizde ve vefat etmiş hangi kullar varsa, yine kısa ve öz cümleyle ifade edecek olursam, vefat etmiş hangi kullar varsa yine Rabbimin izin verdiklerini dediğimizde ve onların ruhlarına, vefat edenlerin ruhlarına, yaşayanların da ruhaniyetlerine gönderebiliriz. Yani annenin, babanın eğer yaşıyorsa, vefat ettiyse ruhuna göndereceksin. Eğer yaşıyorlarsa da ruhaniyetlerine gönderince onlar da bir nevi onlara kefaret olmuş olur. Hayatlarında problem varsa, hastalıklar varsa, sıkıntılar varsa, cinni musallatlar varsa o göndermiş olduklarından dolayı kefaret olmuş olacağı için bu şekilde yapman gerekir. Eşinle problemin mi var?
Yine hal penceresinden izah edelim. Yaptığın sevapları alır, onun ruhaniyetine hediye ettiğinde, çocuklarının ruhaniyetine hediye ettiğinde eşindeki itaatsizlikler azalmaya başlar. Çocuğundaki problemler azalmaya başlar. Niye biliyor musunuz? Şöyle, şimdi diyelim ki bir kul hizmet ediyordur. Ruhu daha üst seviyede olduğu için, diğeri de hizmet alanı daha kısıtlı olduğu için, aşağıda kaldığı için ruhlar anlaşamıyordur. Yani halk arasındaki tabir, birbirlerinden elektrik alamıyorlar. Peki bunu nasıl kapatacağız? Bu kavgalar, bu gürültüler hiç bitmeyeceği için o zaman biz yaptıklarımızı da onların ruhaniyetlerine hediye edersek o zaman zaten ruhlar dengelenmiş olur. Bu sefer konuştuğumuzda söylediğimiz sözler birbiriyle çatışmamış olur. Bunu da nacizane bir tavsiyedir, yapabiliriz.
Kul tövbe ediyor, bozuyor. Tekrar tövbe ediyor, tekrar bozuyor. Şeytan bu noktada devreye giriyor, vesvese veriyor. Bu durumda ne yapmalıyız?
Şimdi konunun başında bir şey söyledim. Kul hatasız olmaz, Allah da afsız olmaz. Tabii ki iblis görevini yapacak. Her zaman vurguluyoruz. Yani sen neden görevini yapıyorsun demek zaten bu bir acizlik. O görevini yapacak. O yapmış olduğu görevin hakkını vermeye çalışıyor şeytan yoldan. Kul da hata yaptığında şu şekilde vesvese veriyor. Bak gördün mü, zaten 50 kere oldu, bu 51. oldu veya 500. oldu. Aynı hatayı yapıyorum diyerek kişiyi tevbeden uzaklaştırarak, yani Allah Teala'dan uzaklaştırarak, inancında da yine zedelemeler yaparak bu sefer daha çok yine cinni musallatlara maruz kalarak, hedefi neydi yine iblisin? Tek büyük bir hedefi var. Kulların imanını çalmak, kendi safına almak. İşte bundan dolayı kul ne yapması gerekiyor? Bakın Allah Teala'nın rahmeti o kadar geniş ki, hani aktardım ya, Allah Teala'nın rahmetinin bir sınırı yok. Biz kendi gücümüze göre düşünüp Allah bizi affeder mi diyoruz ya, hani ben kulumun zannı üzereyim, hadisi kutsi'de geçiyor. Eğer o beni affedici olarak bilirse ben onu affederim. O bana azap edecek derse azap ederim. Yani biz burada hani olumlu düşünce diyoruz ya, Rabbim beni kesin affeder. Ne kadar büyük günahları olsa da. Yani düşünsenize, günahlarınız arşa kadar ulaşmış. Böyle bir günah atmosferi düşünün. Orada kul gerçekten Rabbine teslim olduğunda, Rabbine yöneldiğinde, hani Rabbim ben geldim diyorsun ya, Allah Teala diyor ki kulum hoş geldin. Çünkü başka gidecek bir yerimiz var mı? Bir düşünelim. Hani nacizane benim yok. Sizin de yoktur haliyle. Başka gidecek bir yerimiz yok. Yani üzerimiz pislendi, kirlendi. Elbisemiz kirlenince biz ne yapıyoruz? Kimse çöpe atmıyor. Onu alıyor, ne yapıyor? Çamaşır makinesine atıyor. Ertesi gün bir daha giyebiliyor. Biz de hata yapabiliriz. Hani bir de altını düşünün. Çamura düştüğünde, Pisleniyor, alıyorsunuz, yıkıyorsunuz, değerinden bir şey kaybetmiyor. Aslında kulun hata işlemesi, Rabbine mahcup olması yine onu Rabbine yaklaştırması gerekir ya. Hani Rabbim zaten böyle kullarını seviyor. Öbür türlü kul hata işlemese bu sefer kibirden dolayı daha büyük hatalara gireceği için işte bundan dolayı kulun zaten pişmanlığını Allah Teala arz etmesi onu Rabbine yaklaştıracaktır. Ne kadar büyük günahımız olursa olsun. Yani yüz binlerce kere aynı hatayı da yapsak, tabi hata yapmamak için gayret edeceğiz. Bunu kastetmiyorum. Yani gayret edeceğiz, uğraşacağız. En mükemmel şekilde oldu ya, giderken düştük, ayağımız takıldı, problem yaşadık. Allah Teala'ya dönüp bir daha tevbe edeceğiz, bir daha tevbe edeceğiz, bir daha tevbe edeceğiz. İblisin bizi kıskaca almasına izin vermeyeceğiz. Ona teslim olmayacağız. Niye bunu anlattım? Bakın bunu bir kıssayla taçlandıracak olursam 99 kişiyi öldüren bir adam vardı. Ben 99 kişiyi öldürdüm. Ben affolur muyum dedi. Rahip dedi ki sen affolmazsın. <laughs> Gitti onu da öldürdü. Etti 100. Ama hala arıyor. Bakın kul arayınca Rabbim de buldurur ya. Hani kul ararsa zaten bulur. Arayan bulur. Bulanlar da zaten aramıştır kardeşlerim. İşte haliyle 99 kişiyi öldürdü. Hala arayış içinde yola devam etti. O arada bir alime yönlendirdiler. Alimin yanına gitti. Dedi ki bak ben 99 kişiyi öldürdüm. Bir rahibe gittim. Sonra dedim ki ben affolur muyum? Yok dedi. Onu da öldürdüm. Şu an ben 100 kişiyi öldürdüm. Ben affolur muyum dediğinde bakın bir alim, Allah Teala'yı iyi bilen, doğru bir açıdan yönlendiren bir alimden bahsediyoruz kardeşlerim. Hemen ona dedi ki tabii ki sen affolursun ama dedi bulunduğun yerden uzaklaş. Ne demek? Hem bulunduğun yerden uzaklaş hem de iyi ameller işle dedi kendisine. Demek ki burada ortam faktörü de çok önemli. Yani bir şeyleri toparlamak istiyorsak iyi ortamlarda bulunmamız gerekiyor. Yani hem farklı bozuk ortamlarda, kötü ortamlarda olup ben neden düzelmiyorumun cevabını kendimize sormamız lazım. Güzel ortamları tespit edip iyi insanların yanında onlardan nasiplenmek gerekiyor. İşte haliyle o alim dedi ki sen dedi bulunduğun mekanı değiştir ve salih ameller işlersen tabii ki Rabbim seni bağışlar. Tabii yola koyuluyor o kişi. Yola koyulurken orada kendisine ölüm geliyor. Haliyle azap ve rahmet melekleri geliyor kardeşlerim. Azap ve rahmet melekleri gelince azap meleği diyor ki bu kulu ben alacağım. Rahmet meleği diyor ki ben alacağım. Tabii arada bir çekişme olunca Allah Teala üçüncü bir melek gönderiyor. Hakem olsun diye. O iki meleğe şunu söylüyor. Hangi tarafa yakınsa onu o melek alsın.
Azap tarafından, kötü taraftan geliyor, iyi tarafa gidiyor ya. Yani burada gelmiş olduğu kötü tarafa mı yakın yoksa gideceği iyi yere, iyi tarafa mı yakın? Tabi melekler ölçüyor, bakılıyor ki rahmet, iyilik tarafına, güzellik tarafına daha yakın olduğu için, hatta başka rivayette şu da var. Normalde kişi o kötü tarafa daha yakın olduğu için Rabbim toprağa emrediyor. Toprağa emredince o toprak bir karış o iyilik tarafına gittiği için rahmet meleği almış oluyor. Şimdi bu kıssadan biz de nasibimizi nasıl alabiliriz? Soruyorum size, 100 kişiyi mi öldürdünüz? Veya bu kadar günahınız mı var? Her ne kadar günahımız olsa bile Allah Teala bizi affeder. Bir de Vahşi radıyallahu anh'ı düşünün. Hazreti Peygamber'in en sevdiği Hazreti Hamza Efendimiz şehit oldu biliyorsunuz. Allah Teala Hazreti Vahşi radıyallahu anh'a bile 3 ayet indirdi. Bir tanesini zikretmek istiyorum. Estaizu billah. La taknatu min rahmetillah. Allah Teala'nın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Rahmetten ümidini kesersen nereye bağlanacaksın? Şeytanın hattına bağlanacağın için kesme, ayrılma o kapıdan. Esas duruşta bekle, Rabbinin huzurunda bekle. Ne kadar hatalı olursan ol. İşte bu kıssaları da sadece okuyup geçmeyelim. Sadece dinlemeyelim. Oralardan kendimize dersler çıkaralım. Yani hayatımızı aslında sadece okumakla geçiriyoruz ya, bu bize kısmi olarak fayda veriyor. Okuduklarımızı alıp hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Bunu da bunun üzerine de gayret edip çalışırsak o zaman hani konunun başında tevbenin hakikati dedik ya, o zaman kul böyle zaten tevbenin hakikatine ulaşmış olacak. Bakın yine Allah Teala Hazreti Kur'an'da buyuruyor ki hani başımıza gelen sıkıntılar, problemler وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Başınıza her ne bela geliyorsa kendi elinizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Allah Teala birçoğunu da affediyor. Bu şekilde buyurmuştur. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Tuba limen vecede fi sahifeti istiğfaran ketira. Yani kıyamet günü amel defterinde çok fazla tövbe ve istiğfar bulunan kimseye tuğbe. Tuğbe ne demek Arapçada? Müjdeler olsun. Yani demek ki kul gayret ettiğinde Rabbim de ona birçok müjdeler verecek ki, yani burada tevbe ettiğinde müjdelere nail olmuş oluyoruz. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu hadis-i şerif beni çok mest ediyor kardeşlerim. Şöyle buyuruyor Efendimiz. Kulli ibni Adem'e hatta'un ve hayrul hatta'ine tevvabun. Her insan hata işleyicidir. Hata işleyenlerin en hayırlısı tevbe edendir. Bakın tekrar ediyorum. Hata işleyenlerin en hayırlısı tevbe edendir. Demek ki hata işleyenlerin de hayırlısı varmış. Peygamberimiz böyle adlandırmış. O yüzden tevbe etmekten geri durmayalım, gayret edelim. İşte Rabbim de zaten bizi hakiki tevbeye ulaştıracaktır.
Soy tövbesi nedir hocam?
Soy tövbesi, şimdi onu izah etmeden şöyle söyleyelim. Hani soydan gelen problemler, birçok sıkıntılar olur ya, işte atalarının, hani soylarının yapmış olduğu hatalardan dolayı birçok problemlere maruz kalıyor kişiler. Diyelim ki mevcut olan şu anki yaşayan anne babası da onun soyu olduğu için buralarda eğer annesi gıybet, dedikodu, iftira veya mirasla alakalı bir haksızlık veya kanla alakalı bir durum varsa onların yapmış olduğu hatalardan dolayı soya bir sirayet oluyor. Veya daha geri kuşaklar olabilir. Bir kuşak, iki kuşak ki 254 olması gerekiyor. Daha geri kuşaklardan bu şekilde sirayetler olabiliyor kardeşlerim. Yani burada atalarımızın yapmış olduğu hatalardan dolayı biz sıkıntılara maruz kalabiliriz. İşte soy tövbesi nasıl olur? Halk arasında buna bağ kesme deniliyor. Yine iblis görevini yapmış aslında. İsmini yine değiştirmiş, bağ kesme. Farklı ritüeller yaparak işte şuradan şu bağı kestim diyerek sözde soydaki bağı kesiyorlar. Oradan gelecek olan kötü enerjiyi, hani cinni musallatları, kötü enerji diyorlar onlar yine. Oradaki cinni musallatların önünü kesmeye çalışıyorlar ki peki adalet nerede? Adalet nasıl tecelli edecek böyle? Kul bir şey yapmayacak yine. Oradan iki makasla kesecek veya artık hangi ritüelleri uyguluyorsa oradaki bağ kesilmiş olacak. Hakikat bu mu? Elbette değil kardeşlerim. Burada soydan gelen musallatlar ve problemler, hastalıklar ki ana temelinde yine ne var? Konumuz tevbe ya, hatalar, günahlar var. İşte bunun için de peki ben atalarımın ve soylarımın yapmış olduğu günahların ne olduğunu bilmiyorum diyoruz ya. İşte tebliğ paketinin içinde zaten hani bir PDF halinde bütün günahlar orada toplanılmış. Biz bunlara tevbe edersek o zaman zaten atalarımız, soylarımız, hani tevbe namazında da bunu ifade ettim. Atalarımız, soylarımız ve izin verilen kulların adına tevbe ettiğimizde oradaki kapılar zaten kapanmış olur. Yani kul tevbe ettiğinde o günahlar bittiğinde oradaki kaç kuşak ilerlemişse orada kesilir, oradaki ileriye gitmesi de engellenmiş olur. Peki hani nasuh tövbesi dedik ya, nasıl nasuh tövbesi yapacağız? Şöyle, şimdi o PDF'de birçok günahlar zikredilmiş. Biz onlara tevbe ederken bakın eğer üzerimizde musallatlar varsa, cinniler musallat olmuşsa yaptığımız hatalardan veya atalarımızdan geliyorsa, diyelim ki gıybete geldiniz, sıkılmaya, daralmaya başladınız veya terlemeler başladı veya biraz hararetiniz arttı veya vücudunuzda elektriklenmeler olmaya başladı, vücudunuz titremeye başladı. Özellikle o günahların altını çizin. O bütün günahları zikrederken burada kaç tanesinde vücut tepki verdiyse, reaksiyon oluştuysa onların altını çizin. İşte o hatalardan geldiğinin sebebidir zaten bu. Onlara da bu şekilde tevbe edersek, bilakis onların üzerine daha çok yoğunlaşırsak oradaki yine hani Anayasa Mahkemesi'ndeki dosyalar kapanmış olur. Oradaki soydan gelen o bağ da, hani kötü enerji de bizim anlatımımızda cinni musallatlar da oradan kesilmiş olur.
Tebliğ paketinde adı geçen ya bezcelin ya mezcelin zikirlerinin anlamı nedir? Bu zikirler nereden geliyor?
Şimdi yine en çok sorulan sorulardan biri bu. Hani Esma-ül Hüsna'yı biliyoruz ki Allah Teala'nın binlerce isimleri var. Tabi biz 99 tane Esma-ül Hüsna'yı biliyoruz. Rabbimin birçok isimleri var. Bunlar Berhetiye denilen isimlerdir. Süleyman Aleyhisselam'a verilen isimlerdir. Manaları temizlik olduğu için kullar da bunları zikrettiğinde hem tıbbi hem cildi iltihaplar, yani neler varsa bunları da temizlediği için, hani şöyle düşünün, siz o zikri çekmeye başladığınızda Allah rızası için, Rabbimin rızası için çekmeye başladığınızda zaten manası temizlik ya, oradaki o cinniler erimeye başlıyor. Bedende iltihaplar varsa o bedendeki iltihaplar çözülmeye başlıyor. Tabii bunlar berhetiye dedik ya. Şimdi tebliğ paketinin içinde sunmuş olduğumuz bu isimler maneviyattan verildiği için biz de nacizane tavsiye etmeye çalışıyoruz kardeşlerimize. Yani bunu insanlara bu zikirleri çekin deyince Allah rızası için hemen internete yazıyorlar. İnternette sadece iki tane berhetiye yok ki, orada bir sürü isimler var. Ama biz bunu size zaten internetten tavsiye etmiyoruz ki. Bu bir manevi öğreti olduğu için, müsaadeyle izin verildiği için hal penceresinden ifade ediyoruz. Yani siz bunları çekebilirsiniz çünkü manevi bir izinle veriliyor ki karşılığı da temizlik. Velev ki siz bunu çektiniz, dönüp yansıması size manası ne temizlik? Yine temizlik olarak dönecektir. Yani buradaki incelik bu aslında kardeşlerim. Yani biz bu isimleri tavsiye ederken internetten vermiyoruz. Maneviyatın izniyle, müsaadesiyle talep eden kardeşlerimize, yani buradaki bu tebliğleri yapmak isteyen kardeşlerimize, talepli olan kardeşlerimize, problemli olan kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. Kullar da yaparsa kendi faydasına olmuş oluyor nacizane. Tabii şunu da yine ifade etmek istiyorum. Burada sayı ve rakam yok. Sayı ve rakam yok. Yine ruhumuza bırakacağız. Ruhumuz ne kadar müsaitse bu zikirleri de o şekilde yapmak için gayret edeceğiz. Bir de hani tebliğ paketinin içinde ayetel kürsüler var ya, sabah namazından sonra ayetel kürsüleri okumamız gerekiyor ya, onları da okumamız gerekiyor. Tabii birçoğu şu şekilde soru soruyor. Biz ayetel kürsüyü bilmiyoruz, ne yapalım? Hangi sureyi biliyorsanız Allah rızası için onu okuyun. Fatiha'yı okuyabilirsiniz, İhlas okuyabilirsiniz, Felak okuyabilirsiniz, Nas suresini okuyabilirsiniz. Hangisi varsa veya bazıları diyor ki ben kitaptan bakarak okuyabilirim. Tabii ki okunabilir. Yani burada Rabbimin rahmeti çok geniş. Yeter ki biz gayret edelim. Onunla da alakalı sabah namazından sonra da ayetel kürsüleri okumayı unutmayalım. Özellikle sonunu tekrar ederek ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim kelimesini yine ruhumuza bırakarak onu mümkün mertebe tekrar ederek sonra ikinci ayetel kürsüye geçerek Bu şekilde okursak Rabbim de zaten Şafi ismiyle her birimize şifa vermiş olacak. Kardeşlerim, sürçülisan ettiysek affola, gönülden dualarda buluşmak üzere tevbenin hakikatine ulaşma temennisiyle hoşça kalın.